Hey Carl, yaklaşık 10K'ya doğru ilerliyoruz ve hepinize teşekkür ediyorum. Takip et butonuna basan o fingerlarınız dert görmesin bro.
Vurmayaydın iyiydi.
Hayırlı olsun usta. Ulan avradına navigasyon taktıklarım. Vurmayıp da ne yapayım sizi? Çeyizime mi saklayacağım? Vakumla vakumla ha?
He, ben Spiderman.
Tanrım, buradan bakınca daha çok Benten'e benziyorsun. Ula ha buna bak ya. Ya yağlı yedin dilin kayay ya da mermiden hızlı koşaysın. Bir Trabzonluya ha böyle saldırılır mı? Ha bu tapınağın üstüne bakayım ne var ne yok.
Bize sataşırsan Merve Bella'yı açarım.
Yok yok, açmana gerek yok, gidiyorum zaten ama hardan bir horon açsan iyi olurdu ha. Aha da horon açtılar. Ula şimdi siz düşünün, kıvrak bir hamsi gibi vuracağım seni. Gel la buraya. Ha, işte böyle. Ula sanki ha burada biri var ama atlayacağım üstüne şimdi. Bak bebeğim, aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben horon dinleyerek oynarım, sen ise dinlemeyerek. Ulan PUBG yetkilileri, ha bu oyuna horon emojisini getirin.
Çünkü bize her yer Trabzon.